Allah.
Evet.
Oraya bak.
Nerede şimdi?
Adam gelmedi buraya.
<laughs> İki kişi diyor. Bir de, bir de işin iyi tarafı şimdi buraya kimse de gelemeyecek. Bize kaldı. Kasmam var. Can basıyorum.
Marked a location.
Dur dur.
Help! Watch out!
Yapma Hamit, gelmen lazım.
Marked a location.
Abi yapma ya.
Kaiser çok kötü vurdular bu. Hem
Sen niye adamın üstüne oynadın ki hemen? Ben dedim sana gerideyim diye.
yok, ben de geldim arkadan ama. Kıyafetini gördüm.
Thank you.
Ama benim yardım edemem ki. Ben gerideydim. Karşımızdaki evde adam. Aha bomba attı Volkan abi.
Ahmet burada açız ama.
Bak tek Volkan abi bize. Aha oradayım orada.
Ahmet.
Enemies ahead!
Alanda değiliz Ahmet. Ha buradan alana girmem. Hazır tepe şeyde değilsen hay.
Burada adam var abi.
Watch out! Thank you.
Yanındayım.
Volkan abi Helal.
Öteki silahına geç.
<laughs>